Merhaba, İskoçya'da market alışverişi videomuzun ikincisiyle karşınızdayım. Geçen bölüm en son sebze meyve aldıktan sonra bu bölümde yine gıda ile devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi envai çeşit süt var. Biz yine en hesaplısı Tesco sütten devam. Tam yağlı sütün litresi yaklaşık bir pound. Biz iki buçuk litrelik olandan alıyoruz. Yoğurtta ise bize en yakın olan Grek yoğurdu tercihimiz. Arada böyle hazır gıda reyonları oluyor marketlerde. İstersen eve sushi ile dönebiliyorsun. Şarküteri kısmı da oldukça çeşitli. Ama biz Türk marketinden sucuk alıyoruz. Zeytinler pek bizlik değil. Genelde böyle koca koca Yunan zeytini. Onlar da Türk marketinden. Balık reyonunda somonda indirim görüyorum. Biraz pahalı gelse de büyük bir parça beş kişiyi doyuruyor. Dışarıda yemek yemeye göre yine de uygun kalıyor. Genelde büyük marketlerde dikkat edenler için helal et seçeneği var. Çok çeşit olduğu söylenemez. Onun dışında et için oldukça fazla çeşit var. Ucuzu da var, lüksü de var. Biz paşa paşa tavuğumuzu alıp çıkıyoruz. <laughs> Bir dilim antrikot eğer indirim yoksa ortalama beş pound. Diğer fiyatlar da bu şekilde. Evet, ekmek reyonuna geldik. Bir tane çekirdekli ekmek kestiriyoruz. Bunlar özel ekmekler, yaklaşık üç pound civarı. Hazır pankek bile satılıyor. Hazır gıda pek yaygın burada. Panini sandviç ekmeklerimizden alıyoruz. Çocuklar evde sandviçleri için bunu kullanıyorlar. Türkiye'de bizim belki pek bilmediğimiz pişmemiş ekmekler var. Fırında hemen on dakikada pişiriyoruz ve sıcacık mis gibi ekmek kokusuyla yemek yiyorlar. Tost ekmeğimizi de alıyoruz. Tüm reyonlarda olduğu gibi burada da son kullanma tarihi gelen ekmekleri indirim reyonu var. İskoçya'da marketlerde pasta satılması çok yaygın. Fiyatı kalitesine göre bana fazla geliyor. Çünkü fazlaca şekerli ve yapay tadı var. Yumurtalarımızı da alıyoruz. Burada evde pek yemek yapılmadığından sanırım yağlar gibi unlar da küçük paketlerde satılıyor. Ya kardeşim yapsanıza beş kiloluk <laughs> rahat rahat kullanalım. Ama onun dışında eğer pasta yapmayı seviyorsanız değişik malzemelerin çoğu burada bulunuyor. Ay geldik abur cubura. Cipsler ve çikolataların indirimde olanlarından alıyorum. Size de fiyatları şöyle bir gösteriyorum. Açıkçası bana cipsler pahalı geliyor. Bazı şeyler çok ucuz, bazı şeyler çok pahalı geliyor kıyasladığınız zaman. Yani mesela iki paket cipse et alabiliyorsunuz. O yüzden <laughs> eti tercih ediyorum.
Bizim evde kahvaltılarda bu portakal suyundan çok içiliyor. Tanesi iki pound. İndirime de girmiyor maalesef. Mecbur alıyoruz. Buranın yerel içeceği Irn-Bru. İskoçlar pek seviyorlar ama biz sevemedik maalesef. Bir de böyle aromalı su satıyorlar. O iced tea indirime girmiş. Hop alalım ondan. Tanesi bir pound'a geliyor.
Alkollü içkilerdeki çeşitliliği ve fiyatları söylemiyorum bile maalesef.
İskoçya'da market alışverişi videomuzun üçüncü bölümü haftaya. Görüşmek üzere.